Biliyorsunuz 3 kişi
<clears throat> Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz kanalıma.
Zam geldi, hadi biz de yapalım.
Ümraniye Ataşehir Göztepe metro hattının Ocak 2024'ün durumları yer almakta.
Anda ufak sokakta yaşıyor. Diyor ki ufak esnaf. Nasıl zam yapıyoruz? Kimse bir şey yapmıyor. Biz de yapalım.
60. Yıl Parkı İstasyonu 2 çıkış kazısı başlamış gibi duruyor.
Patates meselesi önemli.
4. Mehmet Efendi İstasyonu betonarmede Peronları.
Sıkıntıları yaşadık. Ne oldu? Patates gündeme geldi.
Saraycı İstasyonu son katı yapılıyor.
Şu anda
Çıkış imalatları, şaptaki imalatlar devam etmekte görüldüğü gibi.
Kaliteli bir patates.
<clears throat> Yeni Sahil İstasyon şap yapısı, asansör şapların kazısı ve betonarme yapıları devam etmektedir.
Tunç Bey, bu patatesi biz kalitesini baz alalım.
<clears throat> Ray imalatları döşenmiş durumda. Ataşehir İstasyonu 2 çıkış yapısı bitmiş aşamasına gelmiş. 3. çıkış aşaması kazısı başlanmamıştır.
Şu anda biz köylü olarak
Finans Merkezi İstasyonu ince işleri devam etmekte. Ray döşeme işlemleri devam etmektedir.
Şu anda ayağından
Site istasyonu şap yapısı bitmiştir. Koruyucu beton dökümü hazırlığa gelmiştir. <clears throat>
5 milyon ton üretimimiz var.
Atagen istasyonundaki çıkış kazıları sürmektedir. Bazı şap kazıları sürmektedir. Ana bina yapımı içerideki yapılar sürmektedir betonarmesinde.
Buradan sesleniyorum. Tabii tabii, gelişim.
Zincir marketler.
Çarşı istasyonu betonarme yapısı bitmiştir. Bağlantıyla kazı için hazırlık yapılmaktadır.
Kalitelisini bu yıl 5 liraya
Sevgili seyirciler, kilosu 27.50'den alınmış.
Çıkış Belediye çıkışındaki betonarme yapıları başlanmıştır.
Bunun en kalitesini
Hastane istasyonundaki şap bina yapısı sürmektedir.
Bunu her
Çıkış kazısı yeni yeni başlanmıştır.
Lira kazanç nasıl olabilir?
Kazım Karabekir'de betonarme yapıları yapılmıştır. İnce işler sürmektedir.
Şimdi buradan bir kez daha.
Özetlersek at durumu bu Ocak 2004'te bu durumda yer almaktadır.
Bu patates depoda.
Şu anda
Bu patates nasıl oluyor?
<clears throat> önümüzdeki 3-4 ay sonra ray imalatlarının yarısı çoğundan yarısı bittiğini düşmekteyiz.
Bugün 27
İnce işlerin çoğu yeri başlanmış olur.
30 lira olan da
Betonarme yapıların çoğu azalır 3-4 ay içinde, bekleyip görmek gerekiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Zorlanırken bir insanlarımız.
Abone olalım, like atalım.